Merhaba değerli arkadaşlar, ben Tülay Bozkurt. Bugün katılacağınız değerlendirme merkezi çalışmalarında önemli aşamalardan biri olan vaka analizi ve sunum egzersizinde iyi bir başlangıç yapmanızı sağlayacak SWOT analizini nasıl yapacaksınız? Dikkat etmeniz gereken ipuçları neler? Bunları kısaca size aktarmak istiyorum. Özellikle değerlendirme merkezi hazırlık çalışmalarında bana sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi, vaka analizi çalışmasında süre de çok kısıtlı olduğu için ve ciddi anlamda da yoğun bir bilgiyi analiz etmeniz gerektiğinden dolayı bu analizi kısıtlı süre içerisinde nasıl yapabiliriz ve özellikle de karmaşık verileri karşı tarafa daha anlaşılır, daha yalın bir şekilde ve kısa sürede nasıl aktarabiliriz? Bildiğiniz gibi vaka analizi çalışmasında aslında genellikle vaka analizi ve sunum egzersizi videomda da çok detaylı bir şekilde anlatmıştım adımlarını. Aslında amacımız şirketin içinde bulunduğu mevcut durumu iyileştirmeye yönelik yönetime genellikle bir sunum yapmanız ve planladığınız aksiyonlarla ilgili yönetim ekibini ikna etmeniz, onlardan da onay almanız bekleniyor. Tabii vaka analizi çalışması içinde şirketle ilgili pek çok veri oluyor elinizde. Şirketin ürünleri, şirkette işte çalışan ekibiniz, rakipleri, pazarın büyümesi gibi farklı veriler oluyor. Sizden beklenen bu verileri de analiz ederek gerçekten şirketi ileriye götürecek önemli aksiyon adımlarını planlamanız. Peki kısıtlı süre içerisinde bu pek çok veriyi özet bir şekilde, hızlı bir şekilde nasıl analiz edebiliriz ve karşı tarafında anlayacağı şekilde nasıl sunabiliriz? Burada sizin için daha anlaşılır bir sunum yapmanızı sağlayacak, biraz da büyük resmi göstermenize yardımcı olacak SWOT analizinden bahsetmek istiyorum. Özellikle vermiş olduğum eğitimlerde bana sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi SWOT analizi yapmamız gerekir mi? SWOT analizini nasıl yapalım? Şeklinde soru geliyor. Hatta ben SWOT analizi muhakkak yapmamız iyi olur. SWOT analizinin özellikle 3 tane temel amacı olduğuna vurgu yaparım. Bunlardan bir tanesi karmaşık verileri özetleyecek bir araç olması açısından SWOT analizi çok kıymetlidir. İkincisi, direkt detaylara odaklanmadan şirketle ilgili, elinizdeki vaka ile ilgili büyük resmi göstermenizi sağlar. Üçüncüsü de aslında Özellikle stratejik planlama alanında çalışan kişiler, bölüm yöneticileri veya danışmanlar SWOT analizini çok sever. Çünkü SWOT analiziyle özellikle şirketin öncelikli olarak odaklanacağı aksiyonları belirleriz. Eğer iyi bir SWOT analizi yaparsanız kısa, orta, uzun vadede şirketin odaklanacağı aksiyonlar nelerdir? Sizi SWOT analizi bu aksiyonlara götürür. Amacımız SWOT analizinde genellikle aksiyon planını da ortaya çıkarmaktır. Ancak kısıtlı süre içerisinde vaka analizi yapılırken büyük resmi göstermek, detaylara hemen odaklanıp detayda kaybolmamak açısından da SWOT analizi, yani diğer adıyla da mevcut durum analizini çok öneriyoruz. İşinize çok fazla yarayacak bir araç olarak ben görüyorum. Özellikle elinize vaka geldiğinde vakayı nasıl analiz ediyorduk? Hatırlarsanız eski videolarımda da, eğitim videolarımda da anlattığım gibi bir vaka geldiğinde benim önerim çok fazla detaylarda kaybolmadan, çünkü kısıtlı sürede olduğu için ilk yarım saat içinde vakanın tümüne hakim olmaya çalışın değerli arkadaşlar. Bu sizin büyük resmi de görmenizi sağlar. Burada unutmamanız gereken hususlardan bir tanesi, bence vakayı okurken üç temel beceriye sahip olmamız çok önemli. Hatta SWOT analizini de yaparken bu üç temel beceri sizin çok işinize yarayacak. Bunlardan bir tanesi hızlı okuma becerisi değerli arkadaşlar. Çünkü zaman kısıtlı. Eğer böyle uzun sürede karar alan bir kişilik yapınız varsa, okuduğunu anlamlandırma noktasında biraz daha böyle yavaş, temkinli hareket ediyorsanız, bizim yapmış olduğumuz bu çalışmalarda işiniz biraz zor açıkçası. Onun için SWOT analizi, mevcut durum analizi gibi daha çevik karar almanızı sağlayacak araçları kullanarak karar alma tarzınızı, çevik karar alma yetkinliklerinizi geliştirebilirsiniz. Dolayısıyla SWOT analizi bu noktada sizin daha çevik karar almanızı, bu belirtmiş olduğum üç beceriden hızlı okumanızı da yardımcı olacak tekniklerden bir tanesi. Bir diğer ikinci yetkinliğimiz ise değerli arkadaşlar, okuduğumuz konuyu hemen anlamlandırmak ve kafamızda tabir yerindeyse bir ampulü yakmamız gerekiyor. Yani ben bu okuduğum husustan, okuduğum konudan, yani orada söylenilen herhangi bir ürünle ilgili olabilir, ekiple ilgili olabilir, rakiple ilgili olabilir, verilerden ne çıkarmam gerekiyor? Bakın SWOT analizi de sizin okuduklarınızı sınıflandırmanıza ve sınıflandırdığınız hususlarla ilgili de sizi aksiyon planına götürecek çok değerli bir analiz yöntemi. Üçüncüsü de Okuduğumuzu anladık. Buradan bir aksiyon çıkardık ve bunu da aslında SWOT analizi anlaşılır, takip edilebilir bir şekilde karşı tarafa anlatmanızı sağlıyor. Yani bakın içinde bulunduğumuz dünya oldukça verinin fazla olduğu, karmaşık olduğu bir dünyada yaşıyoruz ve bu veri karmaşası, bilgi karmaşası bizim sözel becerilerimizi de çok fazla etkiliyor. Eğer biz bilgiyi, veriyi kafamızda, beynimizde belli bir düzende, kategoride aktaramazsak sözel iletişimimiz de aslında o noktada o kadar olumsuz bir şekilde etkileniyor ve konuştuğumuzu karşı taraf takip edemiyor, uçuk kaçık konuşuyoruz, bir oradan konuşuyoruz, bir buradan konuşuyoruz. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, SWOT analizi gibi bazı analiz teknikleri de kafanızın içinde karmaşık olan verileri daha derli toplu aktarmanız noktasında size yardımcı olacak, veriyi özetleyen, derli toplu aktarmanızı sağlayan tekniklerdir. Onun için bu tür teknikleri mümkün olduğunca sunumlarınıza, konuşmalarınıza dahil ederseniz hem okuduğunuzu daha rahat anlamış olursunuz hem de karşı tarafa sizi takip edebilir bir şekilde sunumlarınızı yapmanızı sağlar. Peki şimdi çok güzel SWOT analizinin artık işimize yarayacağı noktasında kendi kendimizi de ikna ettik. Bunu neden söylüyorum? Çünkü vermiş olduğum eğitimlerde bazen bana söylüyorlar, SWOT analizi yapmamız gerekiyor mu? Biz şirketimizde hiçbir zaman SWOT analizi yapmıyoruz diyorlar. Ben de diyorum ki değerli arkadaşlar, hiçbir şirket mevcut içinde bulunduğu durumu ya da hiçbir kişi bireysel olarak da baktığımızda durumları analiz etmeden bir sonraki adıma nasıl geçeceği noktasına, doğru aksiyonları belirleme noktasında açıkçası doğru taktikleri, stratejileri belirleyemeyebilir. Belki adına SWOT analizi demiyorsunuzdur. Muhakkak iş hayatında şirketleriniz SWOT demese bile, MWOT diyorum ben buna, bir analiz yapıyordur mevcut durum analizini. Onun için bu çok değerli. Şimdi gelin birlikte bir SWOT analizini nasıl yapacağız? Elimizdeki verilerden bizi aksiyonlara getirecek mevcut durumu özet bir şekilde nasıl karmaşık veriyi özetleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, biraz önce söylediğim gibi bir vaka elinize geldiğinde ilk yarım saat içinde lütfen vakayı okuyup anlamaya çalışın. Bakın biraz mükemmelliyetçi kişilik yapımız varsa eğer vaka elimize geldiğinde çok fazla detaylara odaklanabiliriz. Eğer içinde sayısal veriler de varsa sayısal verileri analiz edip hesaplama yapacağım diyerek bir bakarsınız ki çalışmayı okumaya başladığınızda bir saat geçmiş, vakanın süresi dolmuş ve siz halen daha sayısal verilerin içerisinde tabiri yerindeyse debelenip duruyorsunuz. Onun için hızlı, çevik karar alma noktasında yarım saat kendinize bir sınır koyun. Bu sınırı koyduğunuzda aslında SWOT analizde bu sınırı koymanız ve kendi kendinize ne kadar ilerlediğinizi görmeniz açısından da önemli bir analiz aracı. Şimdi vaka elinize geldiğinde öncelikle ben kendim de mesela yaptığım eğitimlerde bir vakayı analiz ederken tabii ki artık işim benim bu olduğu için yüzlerce vakayı analiz edip bunları anlattığım için, hatta birçok vakayı çevirdiğim için de vakayı okuyup hızlı bir şekilde analiz etme yetkinliklerim artık çok fazla gelişti değerli arkadaşlar. Yani ben eğitimlerde bir vakayı alıyorum, 10-15 sayfada olsa bu vakayı yarım saat içinde hem anlatırken nasıl analiz edeceğinizi hem de bir aksiyon planına bunu nasıl dönüştürüp sonrasında da sunum olarak sunacağınızı aktarırken bunları yarım saat içinde yapabiliyorum. Ancak unutmayın, bir davranışı nasıl kazanıyoruz? Sürekli tekrarlayarak kazanıyoruz. Benim işim bu olduğu için günde ben belki 4-5 tane farklı vakayı analiz ettiğimden dolayı bu yetkinliklerim artık benim üst seviyeye çıktı. Dolayısıyla bir vaka önüme geldiğinde çok hızlı hani analiz edip bunu hemen bir aksiyon planına dönüştürüp ardından da hemen karşı tarafı izleyiciye hızlı bir şekilde, ikna edici bir şekilde aktarabiliyorum. Tabii hem eğitmen olmam hem de danışman olmamdan kaynaklı ve işim de bu olduğu için bu yetkinliklerimi üst seviyeye taşıdım. Sizler bu konuyu da bir vaka analizini ilk kez yapacağınız için okumanız biraz yavaş olabilir. Okuduğunuzu aksiyon planına dönüştürmeniz yavaş olabilir ve aksiyon planlarınızı da aktarırken hiç sunum yapmadığınız için karmaşık bir şekilde, kendinize özgüveniniz biraz düşük bir şekilde anlatıyor olabilirsiniz. Şimdi yarım saat kendimize bir sınır koyduk. Yarım saat içinde SWOT analizinde öncelikli olarak benim yaptığım çalışma, bir vaka üstünden anlatmıyorum şu anda ama kafanızda anlatırken de canlanacağına inanıyorum. Birinci sayfa şirketle ilgili genel bilgiler. İkinci sayfada diyelim şirketin ürünleri. Üçüncü sayfada şirketin ekibi. Dördüncü sayfada şirketin içinde bulunduğu pazarla ilgili bilgiler. Beşinci sayfada rakiplerle ilgili bilgiler. Altıncı sayfada işte karar alacağımız yatırımla ilgili bilgiler gibi birkaç sayfadan oluşan bir vakamız olsun elinizde. Ben birinci sayfadan inanın analizimi yapmaya başlarken çok pratik, çabuk, hızlı, çevik karar alma açısından okuduğumu hemen kısaca bir Word dokümanı açarak ya da EndNote'u alarak hemen kaydederim. Şirketle ilgili bilgiler, efendim şirket 20 yıldır faaliyette ve müşterileriyle sunduğu hizmet kalitesi iyi, müşterileri arasında özellikle tercih ediliyor gibi bilgiler varsa şirketle ilgili bilgiler, bunlar SWOT analizimizde güçlü yönlere not alırım.
Ancak işte şirketin baktığımda özellikle daha önce yapmış olduğu yatırımlarda bazıları başarısız olmuş. Bakın bunlar gelişim alanlarına girecektir. Dolayısıyla SWOT'umuzun başlıklarına baktığımızda değerli arkadaşlar, başlıkları içerisinde güçlü yönlere, gelişim alanlarına ne yaptım? Okuduğum bilgilerden hemen kaydetmeye başladım. Şirketle ilgili olumlu hususlar varsa güçlü yönlere, şirketle ilgili olumsuz konular varsa da bunları da gelişim alanlarına yazıyorum. Şimdi peki sadece şirketle ilgili bilgiler mi SWOT analizinizin içinde yer alıyor? Burada özellikle biraz önce de söylediğim gibi bir vakanın içinde şirketin genel bilgileri olduğu gibi ekiple ilgili bilgiler, rakiplerle ilgili bilgiler, yatırım yapılacak konularla ilgili bilgiler olabilir. SWOT analizinde genelde şunu unutmayalım. Güçlü yön ve gelişim alanı şirketin iç çevre analizidir. Yani şirketin kendisinden, çalışanlarından olan bilgilerdir. Fırsat ve tehditleri ise genelde dış çevre analizi olarak söyleriz. Özellikle fırsat kısmı müşterilerimizden. Mesela ABC segmentinde müşterilerimiz olabilir. Kadınlar, erkekler, çocuklar, üst gelir grubu, orta gelir grubu, alt gelir grubu, bireysel müşteriler, kurumsal müşteriler. Bakın bunlar SWOT'umuzun fırsat tarafında, yani dış çevre tarafı. Özellikle SWOT analizi vakamızın içinde rakiplerle ilgili bilgiler olursa, rakiplerin yapmış olduğu ataklar, çıkarmış olduğu yeni bir ürün. Bakın bu yeni ürün fırsata da girebilir ama siz orada yoksanız ve rakip varsa ve büyüyorsa o da tehdite girer. Yani vakamızın içinde bölüm bölüm bilgileri ben SWOT analizi kapsamında nasıl derlediğimi kısaca görüyorsunuz. Her bölümde okumuş olduğum verileri bir elime A4 alarak beyaz bir kağıda, boş bir kağıda okuduklarımı eğer olumluysa güçlü yönlere, olumsuz hususları gelişim alanlarına, müşteriler, fırsatlar, yeni bir ürün varsa fırsatları koyuyorum. Pazarla ilgili bir büyüme varsa fırsatları koyuyorum. Rakiplerin yapmış olduğu ataklar gibi hususlar varsa da bunları da tehdite koyuyorum. Şimdi fırsat ve tehditler kısmında sadece müşteri ve rakiplerimiz mi var? Aslında değil. Neden diyeceksiniz? Fırsat ve tehditleri diyelim ki politik bir karar alınmıştır içinde bulunduğumuz pazarda. Bu alınmış karar bir fırsata da işaret ediyor olabilir. Tam tersi bir tehdit unsuru da oluşturuyor olabilir. O zaman sadece müşteriler ve rakiplerden gelmiyor olabilir. Politik unsurlardan gelebilir. Veya sosyoekonomik bir takım durumlar vardır. İşte o pazar büyüyordur, o pazardaki sosyoekonomik durumlar değişiyordur. Dolayısıyla pozitifler varsa sosyoekonomik durumlarda fırsatlara, negatifleri de Tehditlere koyabiliriz. Diyelim ki şirket bir yatırım kararı alıyor ancak baktınız yatırım kararı aldığı pazarda iş gücü sıkıntısı var. Yeterli yetenek yok elimizde. Şimdi şirket orada yatırım yaptığı takdirde dolayısıyla işi yürütecek, sürdürecek, bu işin başarıya ulaşmasını sağlayacak insan kaynağına ne yapacak? Sahip olamayacak. Bu bir tehdit. Tam tersi yatırım yaptığı yerde iş gücü kaynaklarına ulaşım noktasında fırsatlar varsa bunu da fırsata koyabilirsiniz. Yani fırsat ve tehditleri SWOT'un aslında SWOT analizini dış çevre diyoruz. Bunun akademik ismi, farklı bir ismi daha var. Bunu söyleyeceğim ama çok da takılmanıza gerek yok. Bunun adına PEST analizi veya PESTEL analizi deniliyor arkadaşlar. Akademik olarak literatürde daha çok stratejik planlamacılar çok fazla kullanırlar PEST ve PESTEL analizi. PEST analizinde bakın her bir kelime bu yaptığımız analizin her bir harf kısaltması oluyor. P politik, E ekonomik, S social, T teknoloji. Mesela teknolojide bir yenilik olmuştur, bir yeni ürün getirmiştir. Dolayısıyla o bir fırsat olabilir. Tam tersi teknolojideki bazı yeniliklerde bizim oraya adapte olmamız gerekeceği için orada yatırım yapmamız gerekiyor. Nasıl işte yapay zeka diyoruz, çevik yönetim diyoruz, agility diyoruz. Hani bunlar da teknolojideki gelişmeleri gösteriyor. Eğer burada olmazsa ne olacak? İşimizi sürdüremiyoruz. Dolayısıyla PESTEL analiziyle fırsat ve tehditleri de belirleyebilirsiniz. Ama ben bunu SWOT analizi kapsamında özetliyorum. Kısaca ben bugün sizlere SWOT analizini elinizdeki vakalardan nasıl oluşturabilirsiniz bunları anlatmaya çalıştım. Özellikle lütfen vaka analizlerini yaparken çok fazla aşırı detaylarda kaybolmadan daha çok büyük, büyük resmi gösterecek şekilde SWOT analizini hazırlayın. SWOT analizinde özellikle tespit ettiğiniz gelişim alanı, fırsat ve tehditleri de daha sonra kısa, orta, uzun vade aksiyon planınıza dönüştürün. Aksiyon planı konusunda bugün daha fazla detaylı bilgi vermeyeceğim. Bildiğiniz gibi vaka analizi ve sunum eğitim videomda bunu daha detaylı bir şekilde aktarmıştım. Hepinize başarılar diliyorum değerlendirme merkezi çalışmalarınızda. Bu videomun da sizlere yaptığınız çalışmalarda ışık tutmasını diliyorum. Sevgilerimle.